Ne zaman alo desek kapımızda geliyorlar. Bizi hastaneden alıp evimize kadar getiriyorlar. Yani çok memnunuz.
Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan biri de ortopedik engelli bireylere ulaşımda kolaylık sağlamak. Ortopedik engeli olup toplu taşıma araçlarını kullanamayan veya kullanmakta fiziksel zorluk yaşayan bireylere kamu kurum ve kuruluşları ile hastaneler öncelikli olmak üzere ulaşımda kolaylık sağlanıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde engellilere hizmeti burada da sürmektedir. Engelli Hizmet Merkezimizde ilimizde bulunan engelli vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda işlerini rahatlıkla görebilmeleri için vatandaşlarımızın evinden, adresinden alınarak işinin bulunduğu resmi kurum, hastane, postane veya adliyede işleri görülüyor. Daha sonra da tekrar bu özel asansörle donatılmış olan araçlarımızda bireylerimiz evlerine bırakılmaktadır. Bu hizmet için ilimizde şu ana kadar 954 engelli vatandaşımıza hizmet üretilmiştir.
Her gün düzenli alıp götürdüler ve zaman zaman ben her gün olduğu için eksiklenme bile duydum ararken. Ama onlar hiçbir şekilde böyle bir şeyin sorun olmadığını, bize hizmet vermekten daima mutlu olduklarını söylediler. Büyükşehir Belediyesi'ne verdiği bu hizmetler dahilinde çok teşekkür ediyoruz. Minnetimiz sonsuzdur.
De sağ olsun belediyeye çok teşekkür ediyorum böyle hizmetlerden, engellileri düşündüğü için. Çünkü ben bazı başka belediyede görmedim böyle şeyleri. Ama şu anda kendi Antalya Belediyesi'nin gerek bu hizmetlerinden gerek engellilere yönelik bazı başka hizmetlerinden dolayı da çok memnunum.
Antalya için çalışıyoruz.